Kenan'ın bulunduğu odaya geldi. Ceketini aldı ve hafifçe gülümseyerek Kenan'a doğru yaklaştı. Kenan onun gideceğini anlayınca ağlamayı biraz daha artırdı. Şimdi artık sadece ağlamıyor, Handan'ın ellerine sarılmış, ona adeta yalvarıyor, "Ne olur bırakma beni," diyordu. Handan onu yanaklarından öptükten sonra hemen geri çekildi. Ona dokunmak bile tüylerinin diken diken olmasına yetiyordu. "Yapma böyle Kenan, çocuk gibi ağlama. Hiç yakışmıyor sana. Hem bak, göreceksin. Burada çok rahat edeceksin," dedikten sonra yatağın başucundaki komodinin üzerinden çantasını, yatağın kenarından ceketini alıp hızla kapıya doğru yöneldi. Kenan ayağa kalkmış, inanmayan gözlerle bakıyordu arkasından. "Yapma, bırakma beni. Sen gidersen buralarda ölürüm ben." Filan gibi bir şeyler söylüyordu ama bunları daha fazla dinlemeye tahammülü kalmamıştı Handan'ın. Çantasında kalan son paranın çoğunu yatağın ayak ucuna bıraktıktan sonra kararlı adımlarla çıktı odadan. Kapı çıt diye kapandı. Ne yapacağını bilemedi Kenan. Ağlamaya devam mı etmeliydi? Yoksa kapıyı açıp arkasından koşmalı mıydı? Şimdi artık bir tek doktor kalmıştı. Ne sevgilileri, ne karısı, ne de arkadaşları. Gerçi burada pek çok ihtiyar vardı ama onları arkadaştan saymıyordu. Ölümü bekleyen ihtiyar bunaktı hepsi. Tıpkı kendi gibi onlar da yakınları tarafından ölüme terk edilmişlerdi. Aklı başında biri, adına huzurevi dedikleri bu yerde nasıl huzurlu olabilirdi ki? Hayatı, hayatın güzelliklerini, gençliği, aşkı nasıl bu kadar çabuk unutabilirdi insan? O günden sonra kurum çalışanları zorlamadıkça bir daha çıkmak istemedi odasından. Aslında kaldığı yer çok bakımlı, lüks bir yerdi. Handan ne yapmış etmiş, onun böyle bir yerde kalmasını sağlamıştı. Çok becerikli bir kadındı ama kıymetini bitmemişti işte. Her sabah doktor geliyor, ihtiyacı olan herkesi muayene ediyor, hemşireler ilaçları bizzat veriyordu. Odalar temiz, yemekler çok güzeldi ama hayat bunlar değildi ki. Kurum personeli onu huzursuz gördükçe etrafında dört dönüyor, yatak çarşaflarını çok sık değiştiriyor. Diğer konuklarla arkadaşlık kurması konusunda sürekli teşvik ediyorlardı. Ama hiçbiri işe yaramıyor. Kenan bir şeylerden çok korkmuş gibi, gözleri sonuna kadar açık, başta dişleri olmak üzere bütün vücudu titreyerek, kamburunu çıkararak ve inleyerek dolaşıyordu ortalıkta.
Bu durum diğer konukları da rahatsız ettiğinden sonunda odasına götürüp yatağına yatırıyorlardı. Günlerce odasından çıkmadığı oluyordu. Sık sık nefes alıp vererek bütün vücudu titreyerek yatıyordu yatakta. O zaman da vakit bir türlü geçmiyor, akşam olmuyordu. Nedenini kendisi de bilmiyordu. Ama akşamları sanki biraz daha rahatlıyordu. Hemşireler ilacı verince hemen uyuyor ama sabahın köründe açıyordu gözlerini. Aslında gözlerini hiç açmak istemiyor, yeni bir güne başlamak içini ürpertiyordu. Her gün birbirinin aynıydı. Bir türlü bitmek bilmeyen birbirinin aynı günler. Kendini biraz toparlayabilse ilk işi doktora gitmek olacaktı. Ama dışarı yalnız çıkmaya korkuyordu. Burada hiç olmazsa kendini hastanede gibi hissediyor, bir şey olursa ona yardım edecek doktor ve hemşirelerin varlığı biraz olsun içini rahatlatıyordu. Soğuk ve karanlık mezarlar onu korkutuyordu. Ölüm de, yaşam da, ikisi de birbirinden beterdi. Kenan'ın sürekli içi daralıyor, derdini birine dökmek, içindekileri boşaltmak, konuşmak, saatlerce anlatmak istiyordu. Ama öyle biri yoktu çevresinde. Olanlar da onu anlayacak cinsten değildi. Çok yalnızdı. Ömrü boyu kaçtığı yalnızlığa sonunda hem de böyle bir ortamda yakalanmıştı. Sonunda Handan bile onu bırakıp gitmişti. Bu dünya ne istiyordu ondan? Yalnız ve kadınsız kalmamak için işini gücünü bile ihmal etmiş, onu soyup soğana çeviren Semra'ya bile sonuna kadar tahammül etmiş, ancak bir zamanlar peşinden ayrılmayan kadınlar sanki söz birliği etmişçesine sırayla onu terk edip gitmişlerdi. Onu dinleyecek, anlayacak birine çok ihtiyacı vardı. Birkaç sefer kurum doktoruyla konuşmaya çalışmıştı ama adam aile hekimiydi. Onu dinlemek yerine hemen muayene etmeye başlıyor, her gün yeni bir tetkik istiyordu. Tıbbi aletlerin çoğu kurumda bulunmadığı için onu hemen ambulansa koyup en yakın hastaneye götürüyorlar. Tetkikler yapılıp bitene kadar hemşire başında bekliyor. Sonra yine ambulansla kuruma dönüyorlardı. Böylece bir koca gün daha kolay geçiyor, akşam daha çabuk oluyordu. Ama doktor da hemşireler de sıkılmaya başlamışlardı ondan. Artık yapılacak tetkik de kalmamıştı. Kenan her sabah inleyerek kapısına gitse de doktor ona eski ilgiyi göstermiyordu. Hatta son gidişinde hastanedeki psikiyatriste görünmesini tavsiye etmişti. Onun bir psikiyatristi vardı zaten ama oraya gidecek gücü yoktu. Sonunda bir sabah eli ayağı titreyerek kalktı, giyindi, tıraş oldu ve kurumdan izin alıp çıktı. İnleye inleye yakındaki otobüs durağına gitti.
Kurum şehre oldukça uzaktı. Neyse ki durakta oturacak geniş bir bank vardı. Yavaşça oturup beklemeye başladı. O saatte durakta kendinden başka kimse yoktu. Çünkü şehre inmek isteyenler daha erken çıkarlardı kurumdan. Doktorun yerine gelmesi için hiç olmazsa öğleye doğru gitmeliydi oraya. Korktuğu kadar kötü olmamıştı. Hele oturacak yer de bulunca yüzünü rüzgara vermiş, temiz havayı içine çekerek bekliyordu. Ne de olsa kurumdan çıkmıştı ve hayatın içine girmeye hazırlanıyordu. Onu da bir bekleyen vardı. Şimdi gidip her şeyi anlatacaktı doktoruna. Bunca olanı, başına gelenleri, nasıl yapayalnız kaldığını, hiç kimsenin onu ziyarete gelmediğini, garibanlar gibi bir köşeye atıldığını, durumunu bildiği halde Handan'ın bile gideli aramadığını bir bir söyleyecekti. Doktor onu sever, ona değer verirdi. Yine her zamanki gibi onu can kulağıyla dinleyecek, haline çok üzülecekti. Hatta belki de sadece üzülmekle kalmayıp bir çare düşünecekti. Hayat sürprizlerle dolu değil miydi? Son yıllarda hep kötü sürprizlerle karşılaşmış, hayatı alt üst olmuştu. Ama bundan sonra neler olacağını kimse bilemezdi. O sırada Ankara'nın kırmızı belediye otobüslerinden biri durağa doğru tozu dumana katarak yaklaştı. Kenan ağır ağır kalktı yerinden. Otobüsün ön kapısı açılınca ıhlayarak çıktı iki basamağa. Şoför ona doğru dönerek "Aman amca yavaş," dedi. Bunu duyunca Kenan'ın iyice canı sıkıldı. Amca da ne demek oluyordu şimdi? Şoför onu kurumda kalan diğer moruklarla mı karıştırmıştı yoksa? Başını sağa sola sallayıp oflayarak arka sıralardan birine oturdu. Şoförden olabildiğince uzağa gitmek istiyordu. Densiz herifin tekiydi. Otobüs yine tozu dumana katarak kalkarken yolcular hep birlikte önce öne, sonra arkaya doğru sallandılar. Kenan başını cama dayamış, epeydir uzak kaldığı hayatın içine doğru özlemle bakıyordu. Aylardır burada olmasına rağmen kurumdan ilk kez kendi başına çıkıyordu. Doktoru görmeyeli de çok uzun zaman olmuştu. Aylar mı yoksa yıllar mı artık bilemiyordu. Çoğu zaman olduğu gibi yine randevu almamıştı. Psikiyatristten randevu almak ne saçma bir şeydi. İnsan doktora ne zaman ihtiyaç duyacağını önceden bilemezdi ki. Bir de üstelik yıllardır vizite ücreti ödemeyen biri hangi yüzle randevu alacaktı? Şöyle bir uğradım. Durumum çok acil filan diyerek çalıyordu kapıyı. İşte şimdi yine öyle yapacaktı.
Zaten bunca zamandan sonra kimsenin aklında borç morç kalmamıştır, dedi içinden. Otobüs Meşrutiyet Caddesi'nden geçiyordu üstelik ve durak doktorun muayenehanesinin tam karşısındaydı. Sevindi buna. Demek artık sık sık otobüsle buraya kolayca gelebilecekti. Sendeleyerek indi otobüsten. Meşrutiyet Caddesi her zamanki gibi çok kalabalıktı. Karşıya geçmek için üst geçidi kullanmayı göze alamadı. O kadar merdiveni çıkamazdı. Bekledi ama trafik bir türlü durmuyordu. O sırada genç bir grup da karşıya geçmek üzere yanına gelmişti. Hemen tuttu birinin kolundan. "Beni de geçirin ne olur," der gibi baktı gözlerine. Kız sıkıca tuttu onu ve hep birlikte koşarak geçtiler karşıya. Uzun süredir doğru dürüst yürümemişti bile. Kısa mesafe de olsa koşmak yormuştu onu. Kalbi küt küt atıyordu. Önce bundan korktu ama nasıl olsa doktorun yanına gidiyordu. Kötü bir şey olsa bile o bir çaresini bulurdu. Yavaş adımlarla apartmanın önüne geldi. Asansörle yukarı çıkarken aynada şöyle bir baktı kendine. Şoförün dediği gibi amcaya benzer bir hali yoktu. Eskisi kadar olmasa da yine yakışıklı bir adamdı o. Asansör durunca son bir kez kendine bakıp yavaşça çıktı kabinden ve doktorun kapısına doğru yöneldi. Hayret, kapıda doktorun adı yazılı ışıklı tabela yanmıyordu. Biraz daha dikkatli bakınca tabelanın da yerinde olmadığını fark etti. Yanlış katta mı inmişti acaba? Kapıya doğru korkarak yaklaştı. Daire numarası doğruydu. Ama kapıda bir başkasının adı yazıyordu. Ne olmuştu doktora? Nereye gitmişti? Yoksa sonunda o da mı terk etmişti onu? Ne yapacağını bilemeden sağa sola bakınırken apartman otomatı sönmüş, bu sefer de karanlıkta kalmıştı. Doktoru bulamazsa ne yapardı? Onu koruyup kollayan, onu seven, önem veren tek kişi oydu. Kalbi yerinden çıkacak gibi çarpıyor, başı dönüyordu. Karanlıkta şimdi buraya düşüp ölecek, yardım eden bir Allah'ın kulu olmayacaktı. Soğuk soğuk da terliyordu. Panik içinde duvarları yokladı ve ilk bulduğu düğmeye basınca dairenin kapısı otomatik olarak açıldı. Kapıyı iteleyerek girdi içeri. Bambaşka eşyalar vardı içeride ve salondaki sekreter masasında genç bir kız oturuyordu. Eli ayağı titreyerek içeri giren bu garip adamı görünce kız ayağa kalkıp Kenan'a doğru yaklaştı. Kapıya yakın duran deri koltuklardan birine kendini attıktan sonra güç bela anlattı derdini.
Doktorunu arıyordu. Nereye gitmişti doktor? Kız önce söylenenlerden bir şey anlamasa da sonra adamın onlardan önce bu dairede oturan doktoru aradığını anlamıştı. Daha önce de birçok kişi gelip sormuştu. Bu gelenlerden biraz ürküyordu kız. Çünkü doktoru aradıklarına göre bunlar psikiyatri hastasıydı. Yani çoğu deliydi. Onda da ne şans vardı. Bu kadar yıl bekledikten sonra kendine bir avukat yazıhanesinde iyi bir iş bulduğunu sanmış ama durmadan kapıya gelen bu hastalar bezdirmişti onu. Her zaman olmasa bile bugün olduğu gibi bazen yazıhanede yalnız oluyordu. Avukatlar genellikle öğleden sonra geliyorlardı. Şimdi bu adam acaba ona saldırır, kötü şeyler yapar mıydı? Biraz uzak duruyor, ondan bir an önce nasıl kurtulacağını hesaplıyordu. Adam yaşlıydı ama yine de deli kuvveti olurdu bunlarda. Amca, köşede taksi durağı var. Onlar biliyor doktorun yeni adresini, dedi yüksek sesle. Adam yüzüne bön bön bakıyordu. Deliydi işte. Bakışlarından belliydi. Bağırsa onu duyan olur muydu acaba? Bir iki adım daha geri çekilip sesini iyice yükselterek aynı şeyleri yine tekrarladı. Belki de kulağı da iyi duymuyordu adamın. İşin kötüsü, o böyle söyledikçe sanki bir suç işlemiş gibi adam ona giderek artan bir öfkeyle bakıyordu. Tamam, tamam, anladık, dedi Kenan. Sen bana bir bardak su ver de gideyim. Şoför gibi bu kızın da aklından zoru vardı galiba. İkisi de söz birliği etmiş gibi amca diyorlardı ona. Oysa daha biraz önce asansörde kendine dikkatle bakmıştı. Hiç de onların dediği gibi amca havası yoktu yüzünde. Cahildi bunlar, hepsi dekor cahil. Kenan su isteyince kız iyice korkmuştu. Şimdi o içeri gidince acaba bu adam ne yapacak? Mutfaktan gelince nasıl bir durumla karşılaşacaktı? Belki de yavaşça arkasından gelecek, ona arkadan saldıracaktı. Su yok amca, bizde de su kalmadı, dedi yine bağırarak. Bu kadarı da fazlaydı. Söylenerek kalktı yerinden. Amcaymış, ben sana amcayı gösterirdim ama neyse, diyerek kapıya doğru yöneldi. O daha çıkar çıkmaz kız koşarak kapının kilidini indirdi. Bundan sonra kapı otomatiğini kullanmayacak, biraz fazla yorulsa da kapıyı kendi açacak, doktoru soranları da bir daha içeri almayacaktı. Bu sırada Kenan bir yandan homurdanırken bir yandan da sendeleyerek aşağı inip taksi durağına doğru yönelmişti.
Sinirleri bir yay gibi gerilmiş, zaten bozuk olan morali artık iyice dibe vurmuştu. Ya doktoru bulamazsa, ya işi bırakmışsa, ya başka şehre gitmiş veya hastalanmışsa diyerek kafasında sürekli senaryo yazıyordu. İşi bırakmışsa bile evine gider yine görürdü onu. Ama ya buralardan gitmişse ne yapardı? Durağın önünde iki şoför birer küçük tabureye oturmuş, ellerindeki çayları yudumluyorlardı. Karşılarında eli ayağı titreyen adamı görünce ikisi birden ayağa kalkıp dikkatle baktılar ona. İçlerinden biri, "Hayrola dayı, hasta mısın? İstersen seni hemen hastaneye yetiştirelim," deyince Kenan sinirden az kalsın düşüp bayılacaktı. Dişleri sürekli birbirine vurduğu için zaten söyledikleri zor anlaşılıyordu. Şimdi de dayı diyorlardı ona. Oysa eskiden herkes ona beyefendi derdi. İçinden adamın gırtlağına sarılmak geliyordu ama kendini tuttu. Şoförlerse bu yaşlı ve hasta adama yardım edebilmenin peşindeydi. Biri düşmesin diye yavaşça kolundan tutmuş, öbürü de arabayı hazırlamak için taksinin kapısını açmaya hazırlanıyordu ki Kenan sonunda ne istediğini söyleyebildi. Şu karşıki apartmandaki doktoru arıyordu. "Ha, o mu?" dedi kolundan tutan şoför. "Bizde kartı var, yerini biliyoruz. İstersen seni oraya götürüverdim." Kenan yine sendeleyerek bindi taksiye. Şoför düşmemesi için ona yardım etmese belki de oraya yığılıp kalacaktı. Hemen cebini yokladı. Cüzdanında taksiye verecek parası olup olmadığını şöyle bir kontrol etti. Vardı. Artık parasını çok dikkatli kullanıyordu. Vergi borçları nedeniyle zaten üç kuruş olan emekli maaşından kesinti yapılıyor, kalan parayla sadece sigara filan alabiliyordu. Hele bir doktorun yerini öğrensin, bundan sonra oraya da taksiyle değil, otobüsle giderdi. Kavaklıdere'ye doğru gidiyorlardı. İnşallah buralara otobüs gelir dedi içinden. Neyse, demek sonunda doktoruna kavuşacaktı. Üzerinde Madalyon Psikiyatri Merkezi yazan binaya girince en üstte doktorun adını gördü. Vay be, dedi içinden. Demek bu kliniği bizim doktor açmış. Şöyle bir etrafına bakınca bankoda sırayla oturan kızları gördü. Başlarında güler yüzlü bir delikanlı vardı. Doktoru sordu ona. Randevunuz var mıydı efendim? Dedi delikanlı. Hayda! Bunlar insanı daha içeri girer girmez sorgulamaya başlıyorlardı. Yok, ama ben onun eski bir dostuyum. Tuna Hanım'a haber verirseniz o gerekeni yapar, dedi sinirli bir sesle. Delikanlı hemen telefonu çevirdi. Sonra ona dönüp, "Adınız neydi beyefendi?" diye sordu.
Adını söylerken artık bütün vücudu gibi sesi de titremeye başlamıştı. Ama ne de olsa ona eskisi gibi beyefendi demeleri biraz olsun içini rahatlatmıştı. Sonunda delikanlı, saygılı bir tavırla "Buyurun efendim, Gülseren Hanım altıncı katta," dedi. Bunu duyunca hemen asansöre doğru yöneldi. Sabahtan beri hem çok yorulmuş hem de sinirleri bozulmuştu. Şöyle şekerli bir kahve yapsalar, yanına da buz gibi su, belki o zaman biraz ferahlardı. Zaten doktorun yüzünü görmek bile ona her zaman iyi geliyordu. Bir ümit ışığı vardı sanki onda. Böyle bir yer açmak da nereden çıkmıştı? Eski muayenehanesinin nesi vardı? Hem orada yalnız çalışıyordu doktor. Her şey ona aitti. Burası çok kalabalıktı. Girişteki salonda bir sürü insan oturuyor, tabelada ise pek çok doktor ve psikoloğun adı yazıyordu. İnsanlara rahatlık batıyor, dedi içinden. Nihayet altıncı kata gelmişti. Salona doğru titreyerek ve heyecanla bakarken sekreter masasında oturan Tuna'yı gördü. Ihlayarak, inleyerek, titreyerek girdi içeri. Tuna hemen yerinden fırlamış, tombul bedenini sallayarak ona doğru yönelmişti. "O, hoş geldiniz Kenan Bey. Nerelerdeniz? Yine kayboldunuz ortalıktan." "Hoş bulduk Tuna Hanım. Sormayın başıma gelenleri." Böyle diyerek bir yandan Tuna'nın elini sıkarken bir yandan da gözleriyle etrafı tarıyordu. Ne güzel, ne şık bir yerdi burası. Ama yine de eski muayenehanenin sıcaklığı yoktu burada. Oraya alışmıştı. Tuna hemen onu rahat bir koltuğa oturtmuş, hal hatır soruyor, bir yandan da yine randevusuz gelen bu adamı içeri ne zaman alabileceğini hesap ediyordu. Hemen alamazdı. Bu adama hem acıyor hem de kızıyordu. Bunca yıldır insan hiç mi değişmezdi? Doktoru da onu da hep zor durumda bırakıyordu. Koskoca Kenan Bey nasıl da bozulmuş, nasıl da yaşlanmıştı. Onun geldiğini telefonda söylemeseler belki de tanımayacaktı bile. Eskiden böyle miydi bu adam? Bir bakan bir daha bakıyor, salonda sırasını bekleyen hastalar bile gözlerini ondan alamıyorlardı. Şimdi sadece ıhlayıp inleyerek etrafı rahatsız ediyor, insanlar sırf bunun için bakıyorlardı ona. İçerideki hasta çıkıp da Tuna onu değil, bir başkasını odaya alınca canı sıkıldı Kenan'ın. O ta nerelerden hem de ne zor şartlarda gelmişti buraya. Tuna bile böyle yaparsa başkaları ne yapmazdı? Ne halde olduğunu görmüyor muydu yoksa?
Bu kliniği açınca demek doktor da Tuna da bir havalara girmişti. Üstelik ne yersin, ne içersin diyen de yoktu. Bunca yoldan gelmiş, vakit öğlen olmuş ve onun karnı acıkmıştı. Eskiden çayın yanında tabak dolusu bisküviler, kurabiyeler getirirlerdi ona. Ihlayarak Tuna'dan bir bardak su istedi. Aslında hava serindi. Pek susamamıştı ama sırf boğazından bir şey geçsin diye istemişti suyu. Birkaç yudum içtikten sonra bardağı yanı başındaki sehpanın üzerine bıraktı. Doktor onu iyi karşılarsa bundan sonra her hafta gelecekti buraya. Haftada bir gün o karanlık, o ölüm kokan yerden çıkacak ve hayatın içine karışacaktı. İyi kadındı doktor. Nasıl olsa geri çevirmezdi onu. Öğlene kadar olan hastalarım bitti. Şimdi biraz dinlenme vakti. Artık eskisi gibi yemeden, içmeden saatlerce hasta bakamıyorum. Yemek bahanesiyle biraz olsun odamdan çıkıyor, diğer meslektaşlarımı görüyor, ayaküstü de olsa onlarla sohbet ediyoruz. Sevgili sekreterim Tuna, beni benden daha çok düşündüğü için yemek saatlerime zaten çok özen gösteriyor. Yıllardır muayenehanemde tek başıma çalıştıktan sonra Madalyon Klinik'te meslektaşlarımla bir arada olmak hoşuma gidiyor. Meğer ben ne kadar yalnızmışım. Bu kliniği kurarken tek hedefim ben bu dünyadan göç ettikten sonra arkamda insanları şefkatle kucaklayan ve her dem onlara yardıma hazır olan bir ekip bırakabilmekti. Şimdi ise daha çok insana ulaşabilmenin peşindeyim. Çünkü biliyorum ülkemizde pek çok kişinin bu tür bir desteğe ihtiyacı var. Odamdan çıkar çıkmaz Tuna yerinden kalkarak hızla yanıma geliyor. Alçak sesle bir şeyler söylüyor kulağıma. Kenan Bey gelmiş. Dönüp balonca ben de görüyorum onu. Nasıl da çökmüş. Yine içime o eski tanıdık sızı yayılıyor. Aslında o daha pek yaşlı sayılmaz ama gençken ihtiyarlamış. Bir an içim burkuluyor ama ona bir şey belli etmeden gülerek gidiyorum yanına. Elimi uzatıp "Hoş geldiniz" diyorum. Beni görünce gözleri parlıyor. Yavaşça sendeleyerek kalkıyor yerinden. Odaya girince oturmadan. Önce dikkatle etrafa bakıyor. Dudaklarını büküp başını hafifçe öne arkaya sallayarak odayı beğendiğini ima ediyor. Ama bığı, bakışları ben pek beğenmiyorum. Sonra yavaşça, sanki kendi kendine söylenir gibi, ben böyle kaderin filan gibi bir şeyler mırıldanıyor.